Oğlum bugün sizi tekrardan götürüyorum bakalım. Hadi yürüyüşe gidiyoruz. Hadi hadi. Hadi gel kızım, sen de gel. Ah, şöyle gidelim. Aa, şey gelmiş. Abone ve yorumu yapma şeyi gelmiş. Köpüş, bekleyin oğlum birazcık. Şöyle bakalım bakalım kimler varmış burada. Hemen şöyle bakalım. Abone ve yorum yapanlar ve like yapan, like atanlar ve bildirimleri açanları arkadaşlar burada gösteriyoruz. Hadi bakalım. Köpüş oğlum, senden bakmak istiyorsun. Gel bak oğlum, gel. Bak kim yapmış? Abone olup bildirim açmış ve like atmış ve yorum yapmış Gönül. Teşekkür ederim. Mahir, Mustafa, Cesur, Nehir, Perihan, İsmail, F, F Kan, F Kan, Elanur. Teşekkür ederim arkadaşlar. Azerbaycan'dan da arkadaşlar bir sürü izleyenlerimiz varmış. Onlara da çok ama çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar, iyi ki varlar diyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi siz de buraya çıkmak istiyorsanız like atmayı ve bakın like tuşu bazen rengarenk olabiliyor ve abone bildirimi açmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi gelin köpüş kızım, gelin. Hadi gidiyoruz bakalım, nereye gidelim? Ee, parka dolanalım, gelin gelin oğlum. Gel oğlum gel. Şöyle geçelim arkadaşlar. Gelin gelin gelin, şöyle gidelim bakalım. Aa bak şu taraftan gidelim. Gelin gelin. Aa şöyle gidelim. Ah, arkadaşlar lütfen bu arada da arkadaşlar dediğimi yapmayı unutmayın. Oh, ne oluyor orada? Ko- Noel Baba ile korkunç öğretmen ne yapıyor? Eğilin oğlum, eğilin. Görmesin bizi. Şşş, havlama sakın. Havlama. Şşt, sessiz ol. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Havlama oğlum. Şşt. Şöyle.
Oh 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 öğretmen, tamam mı, al al istediğini al, tamam mı? Lütfen bırak. Oh oh oh.
Tamam. Aferin, böyle ol Noel Baba. Tamam mı? Bir dahakine daha iyi ol.
Arkadaşlar bir şeyler yapıyorlar orada. Kaç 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 kaç. Dinledim arkadaşlar, bir şeyler diyor. Bir dahakine daha iyisini getir Noel Baba falan diyor Noel Baba'ya. Korkunç öğretmen. <gasps> Noel Baba yoksa kötü birisi mi arkadaşlar? Olamaz. Ben Noel Baba'yı çok seviyordum. <laughs> Ah arkadaşlar şey de olabilir. Hmm, arkadaşlar Noel Baba'yı yok ya, Noel Baba kötü birisi galiba arkadaşlar. Acaba neden böyle bir şey yaz yapıyor? Yorumlarda yazabilir misiniz arkadaşlar biliyorsanız? Yorumlarda yazın lütfen. Ben şimdi arkadaşlar Noel Baba'yı gününü göstereceğim. Ne yapacağımı iyi biliyorum. Tuzak hazırlayacağım ona tabii ki de. Oh tamam, tuzak malzemelerim de buradaymış. Heh, şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar burayı kıracağım. Tamam, Noel Baba'yı evime davet edeceğim. Noel Baba gel diyeceğim. Evimde birazcık seninle oturalım diyeceğim. Takılalım diyeceğim. O da tabii ki de seve seve kabul edecektir arkadaşlar. Şimdi ben buradan geri çıkmam lazım. Şuradan şöyle geri çıkalım arkadaşlar. Evet tamamdır. Şurayı şöyle kapatalım. Şurayı da şöyle hop hop hop. Tamamdır, süper oldu. Arkadaşlar şöyle açacağım sonra bunları, bu tuzak kapılarını ve bir dakika. Ee, şunu almam lazım. Hayır ya, düştü arkadaşlar. Neyse, ineceğiz aşağıya. Hemen inelim şöyle arkadaşlar. Ben Noel Baba'yı seviyordum ya. Bu sen pislik Noel Baba'ya. Sen göreceksin. Ama ben o Noel Baba'ya göstereceğim arkadaşlar şimdi. Oh, oh çok sinirlendim.
Şunu şöyle yapalım, şunu şöyle yapalım. İkisini de açtım arkadaşlar, tamamdır, hepsi açık şimdi. Uf, Noel Baba, pislik Noel Baba. Sinirlendirdi beni. Neyse gelin çocuklar. E, köpüş oğlum gelin. Noel Baba'ya gidiyoruz. Ben şimdi onunla gününü göstereyim arkadaşlar. Şimdi ben onu bitireceğim, yok edeceğim. Heh, şöyle gidelim. Aa Noel Baba merhaba.
Eyvah Enes geldi ne oldu Enes?
Oh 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 oğlum hoş geldin. Oh oh oh.
Hoş buldum Noel Baba, ne yapıyorsunuz ya? Ben de seni evime davet edecektim.
Oh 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 ne kadar da mutlu oldum şimdi. Hadi gidelim korkunç öğretmen, sonra yine buluşalım.
Tamamdır. Neyse gel bakalım Noel Baba. Seni pislik Noel Baba, gel buraya gel. Gel gel Noel Baba ya. Sana kurabiyeler falan yaptık. Gel gel.
Oh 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 en sevdiğim şeyler evlat, sağ ol, teşekkür ederim.
Ne demek ne demek Noel Baba, gel gel. Şimdi bekle köpüşle şeyi oğlum. Siz burada durun tamam, ben geleceğim hemen. Gel babacım gel Noel Baba. Gel bakalım. Heh, gel gel Noel Baba, ne oldu ya? Noel Baba ne oldu?
Oh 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 evlat, ben bu kapıdan geçemedim ya, beni biraz ittirsene.
Heh, tamam ittireyim tabii Noel Baba. Geçtin mi Noel Baba? Geçtiğini söyle.
Oh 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 evlat galiba.
Ah, ah, işte oldu arkadaşlar, yaptım. Eee Noel Baba sen korkunç öğretmenle anlaşma yaparsın he? He? Ben seni iyi bir sanıyordum. Sen kötü biriymişsin be.
Oh oh evlat yanlış biliyorsun. Vallahi onun için değil. Lütfen beni buradan çıkar, anlatayım sana. Oh oh oh.
Sana inanmıyorum Noel Baba. Sen pislik bir adamsın.
Yemin ederim evlat. Oh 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 beni buradan lütfen çıkar, söyleyeceğim söz.
Orada söyle. Seni çıkarmam oradan. Hı. <laughs> Oh, pislik Noel Baba. Bir daha da benimle konuşma. Bir daha sana yardıma gelmeyeceğim.
Oh oh evlat anladığın gibi değil, anlaşıldığı gibi değil evlat. Söyleyeceğim söz, dur. Oh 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 evlat benim kızımı kaçırdı korkunç öğretmen, ona para vermemi istiyor evlat.
<gasps> Aa öyle mi Noel Baba?
Evet evlat öyle tabii ki. Oh oh kızımın yerini e, biliyorum ama gidemiyorum evlat. Sana söyle söylemek istiyordum ama seni de yormak istemiyorum.
Noel Baba o nasıl bir söz ya? Tamam dur dur. Noel Baba gel bana ışınlan. Gel. Şu tarafa doğru gidiyorum. Kabul ediyorum ışınlanmanı. Gel. Gel kabul ettim. Gel Noel Baba. Noel Baba. Heh, heh, Noel Baba. Heh. Noel Baba nerede kızım? Ben gider kurtarırım onu ya. Sorun değil. Ben zaten canım sıkılıyordu.
Oh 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 sağ ol evlat, sen çok iyi birisin. Ah, sana sana çok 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 teşekkür ederim evlat. Oh oh oh.
Ne demek Noel Baba? Gel bakalım. Sen e, evde dur Noel Baba, bizim evde. E, ben kızını kurtarıp geleyim. Nasıl olur? Ha? Şuraları da şöyle kapatalım arkadaşlar. Şunu kır. Hop. Gel bakalım Noel Baba, hem bizim çocukları da sevindirmiş olursun. Çocuklar arka tarafta ama gel. Çocuklar. Çocuklar neredesiniz? E, çocuklar.
O şimdi içeride iş ne oldu ya?
Oğlum size sürprizim var. Tada! Noel Baba.
Vay canına Noel Baba merhaba.
Merhaba çocuklar. Oh, oh, oh. Ben Noel Baba. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sizinle tombala oynayacağız.
Yaşasın. Yaşasın Noel Baba, teşekkürler benimle oynuyorsun.
Noel Baba sen burada otur, ben geleceğim, tamam mı? Sen çocuklarla biraz ilgilen. Ee, ben hemen döneceğim, tamam mı?
Tamamdır evlat. Oh, oh, oh. Hiç sorun değil.
Heh, tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Noel Baba. Hop bir dakika bekle. Noel Baba hadi bakalım görüşürüz. Ben geleceğim.
Tamamdır evlat. Oh, oh, oh.
Oo, tamamdır. Şimdi arkadaşlar gidip kurtarmamız. Noel Baba ne taraftaydı onu söylemedin.
Oğlum şu tarafta sahil tarafına gidiyorsun, küçük bir gölet var, hemen onun yanındaki bina. Oh, oh, oh.
Tamam Noel Baba. Heh. Arkadaşlar o zaman bir arabayla gitmem lazım. Noel Baba'nın kızını kaçırmışlar. Ben onu kurtarmam lazım. Çünkü ben proyum. Çünkü ben kimim? Enes Arslan'ım arkadaşlar. Ben eh, kurtaracağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Aa, bir dakika. Ee, hangisinin benzini vardı? Ben bu aracın da mı yok? Şuna bakayım, bunun vardır belki. Bunun da yok arkadaşlar. Ee, o ne yapalım? Benzin dolduralım. Hop aldım arkadaşlar benzini. Hemen dolduralım şöyle. Bir dakika binme. Hop şöyle dolduruyorum dolduruyorum doldur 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 doldur. Arkadaşlar şimdi Noel Baba'nın kızını kurtarabilirim. Çok ama çok basit bir şekilde izleyin. Şimdi gidelim hemen. Ee, çocuklar köpüş burada durun kızım. Hmm, hadi arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Ve bu arada arkadaşlar ben gidene kadar siz de arkadaşlar like atmayı unutmayın lütfen. Yapmayanlar varsa halen lütfen yaparlarsa çok ama çok sevinirim. Çünkü biliyorsunuz ki ben bu videolar için uğraşıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar geldik. Göletin, göletin yan. Ah gördüm gördüm korkunç öğretmenleri. Hemen şöyle arkadaşlar inelim. Korkunç öğretmenler bırakın o kızı, gebereceksiniz. Gel buraya korkunç öğretmen.
Evlat sen gebereceksin.
Oo çocuk adam, dondurma ister misin? Aa!
Ha o arkadaşlar dondurmacı da buradaymış. Geberin. Bir dakika. Bir dakika bekleyin. Geberin. Aa, çok fazlalarmış arkadaşlar bunlar. Aman aman. Aman aman nereye geldim ben bir anda? Aa, Gelin bakalım gelin, hepinizi öldürürüm ben. Pi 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 piu piu. Geber. <laughs> Arkadaşlar hemen şunu bitireyim mermisini. Yere reloadlayayım. Evet. Ne habersiniz? Bir dakika arkadaşlar bununla da vuracağım. Şöyle prrr, ba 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 geberin. Alın size, alın size. Al geberin. Arkadaşlar gebertmem lazım bunları. Abi bir dakika mermi. Bekle.
Evladım sen kimi gebertiyorsun? Gel buraya.
Geberttim arkadaşlar. Bunu da gebertelim korkunç dondurmacıyı.
Ha bunları da gebertelim arkadaşlar. Şu öğretmeni de gebertelim. Geber öğretmen. Geber. Bir dakika, gebermedim. Gel buraya öğretmen. Geber. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane büyü bombası gömelim. Ee, bir dakika, zehir bombası. Aa, kendime de vurdum. Aa. Aa arkadaşlar kendime vurdum ya. Oo. Ah, arkadaşlar devam etmem lazım. Oradakiler öldü büyük ihtimalle. Öğretmen geber. Senin burada ne işin var? Geber geber geber. Hah, geberdi öğretmen. Hadi arkadaşlar yukarıya yukarıya yukarıya. Devam devam devam. Ah kız burada.
Evladım sakın uzaklaş bizden yoksa kız ölür. Ah, evladım uzaklaş.
Ah ah durun arkadaşlar. Ee, kızını almam lazım. Kız gel benimle, gel gel.
Ah, teşekkür ederim. Babam mı kurtar? Teşekkür ederim. Babam mı gönderdi sizi acaba?
Evet evet gel. Benimle gel. Sakın benden ayrılma, gel bu tarafa. Arkadaşlar onu alıp gitmem lazım. Geberin öğretmenler. Heh, geberdi. Son bir tane, iki tane kaldı. Geber. Kız gel benimle, gel. Hop gel. Gel gel gel. Ama sana vurmak istemiyorum. Gel buradan çıkalım. Gel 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 böyle gel. Ee, geçil arkamdan, geçil de şunu vurayım. Ee, vuramayacağım gibi arkadaşlar. Kaçalım en iyisi. Gel. Gel kız benimle gel. Hı, İsmin neydi?
Benim ismim Noel kız.
Tamam Noel kız, gel benimle. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Noel Baba'nın kızını da kurtardık. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Eyvah. Şimdi ayvayı yedik. Hoşçakalın. Bay bay. Enes kaçar.